Merhabalar arkadaşlar, Marifetli Hanım 61 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir model hazırladım sizler için. Müşterim beğendi. Rengini de modeli de müşterim beğendi arkadaşlar. Ben de sizlerle yapımını paylaşmak istedim. Siyah düz renk bir yazmaya yapacağım. Yazmamın markası Reyyan. 3 renk kullanacağım arkadaşlar. İplerimin de iki tanesi, şu iki tanesi altın başak, siyah olan leylak arkadaşlar. Siyahta genelde renk numarası olmuyor. Siyah dediğinizde zaten tek ton. Hemen şu gri'nin renk numarasını sizlere söyleyeyim. Altın başak 707 numara ve şöyle bir pembe kullanacağım. Yine altın başak 635 numara arkadaşlar. Modelimin yapımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni iğneoyası61 yazarak Instagram'da takip edebilirsiniz. Videolarımı beğenerek ve bana destek olarak destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Dilerseniz şimdi modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet arkadaşlar, zürafamı daha önceden geçtim. Zürafamı geçerken de çift dolayarak yapıyorum arkadaşlar. Böyle pirinç tanesi gibi, inci gibi duruyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Siz de ikişer düğümden yapabilirsiniz bu kısımları. Şimdi hemen siyah renkle devam edeceğim arkadaşlar. Modelimin alt kısmı siyahtan oluşacak. Şöyle görüntümüzü yakınlaştıralım ve netleştirelim. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Ben bu modeli daha önceden de yapılışını anlattım ama şimdi biraz daha değişik yapacağım. Farklı bir yolla yapacağım aynı modeli. Yaptığım model biraz alt kısımlarda kaldı videoda. Şimdi tekrardan sizler için paylaşmak istedim. İki tane arkadaşlar zürafa yaptım. Bir tane zürafa atlayarak karşı zürafaya geçiyorum. Siyah olduğu için pek görüntüm şöyle net olmuyor ama elimden geldiği kadar anlaşılır biçimde anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Hemen bir tane zürafa atladım. Şöyle bir yuva oluşturdum. Bu yuvamdan tekrar geri dönüyorum. İpimi sola doğru çekerek baştaki kısma sabitledim.
Evet, sabitledim arkadaşlar. Şimdi bu kısımda bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içinden yukarı çıkıyorum. Ucuna küçük bir pırpır yapıyorum. Bakın şöyle küçük, beyazın üzerinde göstereyim, daha net görülüyor. Tekrar aşağıya iniyorum. İkinci katımı yapacağım arkadaşlar. Yine yukarıya çıktım. Bu kısımda aynı şekilde ucuna bir pırpır yapıyorum. Tekrar yuvamın içerisine ipimi bağladım. Üçüncü katımı yaptım arkadaşlar. Ve üçüncü pırpırımı yapıyorum. Toplamda 5 tane pırpır olacak. Yani 5 tane kattan oluşacak bu kısmım. Yine aşağıya indim. Dördüncü pırpırımı yapacağım. Şimdi tekrar aynı yere ipimi bağladım ve şimdi son kez arkadaşlar yukarıya çıkardım. 5. pırpırımı yapacağım. Bakın 5. pırpırımı tamamladım. Hemen yuvama aşağıya iniyorum. Şimdi bu kısımda bakın şöyle tekrar yer kaldı arkadaşlar yuvamın kenarında. Buraya 3 tane pırpırım olacak ama büyükten küçüğe doğru yapacağım bunları. Şöyle birinci pırpırım, hemen yanına bir tık daha kısa ikinci pırpırım, yine bir tık daha kısa üçüncü pırpırımı yaptım. Zürafama ipimi bağlıyorum bu kısımda arkadaşlar. Şöyle. Şimdi 10 tane zürafa ilerleteceğim. Şu aşağıya indiğim kısmı da sayarak 10 tane zürafa ilerleteceğim arkadaşlar.
5 tane yaptık. Bakın alt kısımdaki düğümleri çift attığım için daha güzel görünüyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben zürafasız model genelde yapmıyorum. Model o şekilde daha güzel, yani zürafayla daha güzel durduğuna inanıyorum arkadaşlar. O yüzden de modellerimi, siparişlerimi hepsinde zürafa kullanıyorum. 2, 4, 6, 7 tane yaptım. 8, 9 ve 10 tane zürafam oldu. Bir tane zürafa atlayarak yine bir yuva oluşturdum. Aynı şekilde geri dönüyorum. Bakın şöyle arkadaşlar. Şimdi bu aşamada yine aynı işlemi yapacağım. Ben şimdi iki tane de arkadaşlar ipim bitene kadar şöyle bu kısmı oluşturacağım. Daha sonra da arkadaşlar buraya işlemler uygulayacağız. Sık iğne uygulayacağız. Onu göstereceğim sizlere. Ben şimdi biraz ilerleteyim kamera arkasında. Modelimin devamı için tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, iki tane daha ekledim ben. Şöyle yuvalarımı 3 taneye tamamladım. Şimdi pembe renk ipimi kullanacağım. Şu yapmış olduğum pırpırların, şöyle görüntümde net olsun. İlk birinci pırpırı arkadaşlar ipimi şöyle takıyorum. Evet, ipimi sabitledim. Tekrar aynı yere batarak bir pırpır oluşturacağım. Şu boyutta arkadaşlar bir tane pırpır oluşturdum. Şimdi buradan geri dönüyorum. İpimi üstten ve diğerini alttan atarak ve ikisi aynı eşit uzunlukta olacak arkadaşlar. Şöyle elimle iki parmağımın arasına alarak ipimin ölçüsünü ayarladım. Bakın iki kat yaptım bu kısmı. Ve şöyle sıkıyorum, sabitledim. Şu şekilde arkadaşlar iki kattan oluştu, net olarak görülüyor sanırım. Şimdi arkadaşlar bunun etrafını sık iğne ile dolduracağım. Hemen şöyle başlıyorum. Bir tane sık iğnemi yaptım. Boşluk kalmadan hepsini dolduracağım arkadaşlar. Saymayacağım. Çünkü pırpırların uzunluğunu hemen hemen aynı eşit yapmaya çalışacağım. O yüzden de muhtemelen sık iğnelerim de eşit olacaktır.
Bakın bu şekilde etrafını sık iğne ile dolduracağım. Siyah üzerine pembe ve gri gerçekten çok hoş duruyor arkadaşlar. Bu modeli bu renklerle denemenizi tavsiye ederim. Şöyle de olurum. Bir tane daha yapacağım şimdi. Evet. Son olarak da yuvamın içine tekrardan batarak siyah pırpırın içine arkadaşlar tekrardan battım. Ve buradan ipimi kesiyorum. Bakın şöyle bir tohum yaptım arkadaşlar. Sık iğneli bir halka oluşturdum. Ben bunu daha önce yaptığımda bu modeli halkayı başka, yani ayrı olarak yapıp buraya takıyordum ama bu şekilde daha düzgün duruyor. Bu modeli yaparsanız bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Hemen ikinci kısmı da yapalım. Tekrar çift olacağım. İlk yaptığım arkadaşlar ilk pırpırı çift olarak yapalım. Daha diri, daha tok dursun çünkü. Bakın hemen hemen aynı, yine aynı uzunlukta bir pırpır yaptım. Şöyle net olsun görüntüm. Tekrar geri dönüyorum arkadaşlar. Bu şekilde pırpırımın etrafında aynı eşit uzunlukta olacak şekilde geriye döndüm. Şöyle iki parmağımın arasına alarak bakın ipimin uzunluğunu ayarladım. İkisi de aynı kat. Gördüğünüz gibi. Tekrardan burayı aynı şekilde sık iğne ile dolduracağım. Şimdi bu ikinciyi de göstereyim arkadaşlar. Geri kalanı kamera arkasında tamamlayacağım. Şöyle devam ediyorum.
Siz bunları sayarak da yapabilirsiniz tabii ki. Dediğim gibi ben pırpır uzunluklarını hemen hemen eşit yaptığım için saymıyorum. Bakın zaten eşit duruyor. Hemen bir tane daha pırpır yapıyorum. Sık iğne yapıyorum ve şu ilk baştaki yuvamın içine yine ipimi sabitliyorum ve buradan kesiyorum. Bakın şöyle arkadaşlar. Yukarıya doğru çekerseniz de halka olacaktır. Şimdi arkadaşlar ben bunları tamamlayacağım. Buraya da gri rengi kullanacağım. Ve daha sonra fiyat bilgisiyle ve bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Bakın diğer renkleri de kamera arkasında yaptım. Çok şık, çok güzel duran bir model. Bu renklerle de çok güzel oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. Müşterim bu renklerle istedi. Sade ve şık oldu. Ben bu modeli daha önce videosunu çekmiştim. Buraları ayrı yapmıştım dediğim gibi. Ama bu şekilde daha kolay ve daha da güzel duruyor arkadaşlar. Böyle diri duruyor en azından sabit olduğu için bu kısımlar. Sizin de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Umarım videom sizler için faydalı olmuştur. Arkadaşlar fiyat bilgisi olarak her şey size ait, yani yazma ve ipler size ait. 100 TL'ye yapabilirsiniz. Çünkü sık iğneli ve araları da sadece 10 tane zürafa, sık bir model arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Kendi işçiliğinize göre fiyatı belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki bunu da söylemiş olayım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.